Meşhedi Sultan Ebu Said Mirza zamanında Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin sohbetinde bulunmak üzere Semerkand'a gitti ve onun sohbetiyle şereflendi. Şöyle anlatmıştır. Yatsı namazını kıldıktan sonra bana Seyit Abdülkadir, bizim misafirimizdir, bu geceyi bizimle birlikte ihya etmeyi istiyor. Biz bazı dostlarla oturmak isteriz. Sen gençsin, istersen git istirahat et buyurdu. Bunun üzerine eğer izin verirseniz sizinle beraber olayım dedim. Sonra eğer kendinde oturmaya güç bulursan otur buyurdu. Ben de 3 kişiyle birlikte o sohbet meclisinde bulundum. O gece sabaha kadar Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin hallerini gördüm. Devamlı iki diz üstünde tevazu ile oturdu. Dizlerini hiç değiştirmedi. Hep hareketsiz oturdu. Hiç bir uzvunu oynatmadı. Teheccüde kalktı. Namazdan sonra yine aynı şekilde sabah namazı vaktine kadar vekar ile oturdu. Hiç hareket etmedi. Ben genç olmama rağmen her saatte bir dizimi değiştirdim. Uyumamak için kendimi zor tuttum. Sonra sabah namazını kılmak üzere kalktılar. Yatsı namazı abdestiyle sabah namazını kıldılar. Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin kerem ve lütfu ile o kadar çoktu ki o talebelerinin ve sevenlerinin rahatını düşünür. Bunun için kendisi mihnet ve meşakkat çekerdi. Mir Abdülevvel Hazretleri şöyle yazmıştır. Hace ubeydullah ahrar Hazretleri talebeleriyle birlikte bir bahar mevsimi başında Keş'e gitmek üzere yola çıkmışlardı. Bir gece yolda bir dağ eteğinde gecelemeleri gerekti. Talebeleri hemen bir çadır kurdular. Akşam namazından sonra şiddetli bir yağmur başladı. Ubeydullah Ahrar Hazretleri biraz sonra dışarı çıktı. Talebelerin ve hizmetçilerin çadıra girmesini söyledi. Bu emri üzerine hepsi çadıra girdiler. Başka bir çadır da yoktu orada. O gece sabaha kadar yağmur yağdı. Seller aktı. Sabah namazını kıldıktan sonra talebelerine ve diğer dostlarına, siz yağmur altında iken ben çadırda durmayı tercih etmedim diye buyurdu. Bunun üzerine talebeleri kendisinin çadırda bulunması sebebiyle edebinden yanına girip de gecelemeyecek olan talebelerinin yağmur altında kalmalarını istemediğini anladılar. Kendisi çadırdan uzaklaşıp geceyi çadırın dışında bir yerde geçirmişti.
Edebinden yanında geceleyemeyecek olan edepli talebeleri olduğundan, talebelerinin sıkılmasına razı olmadığından kendisi çadırdan çıktı, uzaklaşıp geceyi çadırın dışında bir yerde geçirdi. Yine bir defasında da bir yaz mevsiminde talebeleriyle birlikte tarlalardan birine gitmişlerdi. O gün şiddetli bir sıcak vardı. Tarlada sadece bekçinin küçük bir kulübesi bulunuyordu. Talebeleri onunla birlikte bu kulübeye girip gölgelenmekten haya ettiler. Başka gölgelenecek bir yerde yoktu. Sıcak iyice şiddetlenince Ubeydullah Ahrar Hazretleri atını istedi. Ziraat için sürülerin yerleri görmek istiyorum. Ziraat için sürülen yerleri, yani tarlaları görmek istiyorum diyerek atına binip oradan uzaklaştı. Güneşin yakıcı sıcağı dayanılmaz hale gelince bir derede başını gölgeleyecek kadar bir yerde hava serinleyinceye kadar istirahat edip sonra talebelerin yanına döndü. Talebeleri sonradan hocalarının oradan uzaklaşıp kendilerinin gölgelenmelerini istediğini anladılar. Yani başkasının istirahatı için kendi istirahatını, kendi rahatını onlara feda ederdi. Hace Ubeydullah Ahrar Hazretleri. Yine <clears throat> Hace Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin talebelerinden Şeyh İyan şöyle anlatmıştır. Ubeydullah Ahrar Hazretleri ile bir bahar mevsiminde yola çıkmıştık. Yolumuz sel sularıyla dolup taşarak akan bir dereye rastladı. Karşıya geçmemiz icap etti. Talebeler karşıya geçmek üzere saz ve kamışlardan sal yapıp sudan geçtiler. Ubeydullah Ahrar Hazretleri de karşıya geçmek için sallardan birine bindi, beni de yanına aldı. Hareketten biraz sonra derenin ortasında suyun büyük bir hızla aktığı noktaya gelmiştik ki bindiğimiz salın kamışları çözülmeye başladı. Sular, bağlar gevşediğinden kamışlar ve sazları sökerek salı dağıtıyordu. Ben çok korktum. Karşı sahile bir ok atımı mesafe vardı. Suyun şiddetle aktığı Hazretleri bu hale hiç aldırmadan oturuyordu.
Suyun şiddetle aktığı yeri aşıp karşıya ulaşmamız mümkün değildi. Ubeydullah Ahrar Hazretleri de bu hale hiç aldırmadan oturuyordu. Kamışlar gitgide biraz daha çözülüp dağılıyor, ben ise korkudan eriyordum. Hocamın yanında tasarrufuna sığınıp tevekkülle bekledim. Ubeydullah Ahrar Hazretleri bu durum karşısında birdenbire Allah diye bağırdı. Derin bir ürperti geçirerek neticeyi bekledim. Bindiğimiz sal suyun en şiddetli aktığı noktayı geçti. Sazlardan ve kamışlardan hiçbiri çözülmeden sal karşı kıyıya ulaştı. Kıyıya gelince hocam bana kalk diye buyurdu. Kalk. Kalkıp sal üzerinden kıyıya atladım. Kendisi de indi. Mübarek ayaklarını yere basar basmaz sal birdenbire çöp yığını haline gelip su üzerinde dağıldı. Hace ubeydullah ahrar Hazretleri zamanında bir kadı devamlı kapısına gelip talebe olmak, onun yoluna girmek istiyordu. Fakat Ubeydullah Ahrar ona iltifat etmediğinden gayet melul ve mahzun bir halde gelip gidiyordu. Bir gün Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin neşeli bir anında yakın bir talebesi o kadıdan bahsedip talebe olmak istediğini arz etti. Kadı boynu bükük, inayetinizi bekliyor ve mahrum kalmaktan çok üzülüyor dedi. Hace ubeydullah ahrar Hazretleri, ben kimin içinde büyüklük ve üstünlük arzusundan bir şey sezsem, hatta o üstünlük ve büyüklük arzusuna 10 yıl sonra bile kavuşacak olsa ona hacegan yolundan bahsedemem dedi. Talebelerinden bazıları bu sözü söylediği günün tarihini yazdılar. Aradan 10 yıl geçti. Ubeydullah ahrar Hazretleri de vefat etmişti. O kadı 10 yıl sonra memleketinde hakim ve reis makamına çıktı. Bu halinden çok memnun idi ve kalbinde büyüklerin yoluna girmeye dair hiçbir istek ve arzusu kalmamıştı. O zaman Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin talebeleri hocalarının onu neden kabul etmediğinin hikmetini anladılar.
Yine Hace ubeydullah ahrar Hazretleri bir ilk bahar mevsiminde Herat'tan Taşkent'e gitmek üzere yola çıkmıştı. Akşam olunca yolda bir talebesinin bulunduğu yere ulaşmış ve o gece orada misafir olmuştu. Bu talebesi şöyle anlatmıştı o geceyi. Gece yatacağımız zaman bana sen benim yatağım odada yat, sen benim yattığım odada yat dedi. Bunun üzerine onun yattığı odada ondan uzak bir köşeye çekilip orada geceledim. Gece yarısı ismimi söyleyip uyuyor musun, uyanık mısın diye dedi. Ben de uyumuyorum efendim dedim. Hemen kalk, kıymetli eşyalarını topla ve derhal dışarı çık buyurdu. Ve kendisi de süratle dışarı çıktı. Bu çevrede olanları da uyandır. Kıymetli eşyalarını toplayıp hayvanlara yüklesinler, beni takip edip peşimden geliniz dedi. Süratle uzak bir tepeye doğru yürüdük. Biz de hemen toparlanıp onu takip ettik. Tepeye çıkıp üzerinde durdu. Biz de yanında durduk. Bizimle gelenler bu duruma şaşırarak, sebep nedir ki gece yarısı uykumuzu bölüp buraya geldik dediler. Bir kısmı da ihmal gösterip gelmemişti. Biz tepe üzerindeyken birdenbire korkunç bir sel geldi. Önüne gelen ağaç, kaya, duvar ve ne varsa sürüp götürüyordu. Ayrıldığımız evde sel suları içinde kalmış, gelmeyenler de sele kapılmıştı. Kendilerini selle uzun bir mücadeleden sonra zor kurtardılar. Pek çok yeri harap eden bu selin o beldede bir benzeri görülmemişti. Sele kapılmaktan kurtulanlar Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin bu kerametini görerek onun büyük bir veli olduğunu anladılar. Ona daha çok bağlanıp onu sevdiler. Ve onun talebesi olmakla şeref.